Bak, zeytin çekirdeğinin müthiş bir şifa gücü var. Mesela eğer bademcik iltihaplanması kronikleşmiş ise, sık sık boğaz enfeksiyonu ağır derecede geçiriyor ise faranjit, özellikle tonsilit, bak Hüseyin, burada ne yapacaklar biliyor musunuz çocuklar için? Doktor mesela karar vermiş. Alacağız diyor bademciği. Kurtarabilirsiniz. Bu zeytin çekirdeğini iyice ezeceksiniz. Toz haline getireceksiniz. Bir tülbente bunu sarıp akşamdan sabaha çocuğun boğazına tülbentle bu boğaz kısmına gelecek şekilde, yani şöyle bir avuç zeytin çekirdeğinden bunu yapın. Kurban olduğum Allah. Hiç.